Gözler Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nda. Fed'in süresi yıl sonunda bitecek twist operasyonundan doğacak boşluğu doldurmak için ayda kırk beş milyar dolarlık ek hazine tahvili alımı gerçekleştirmesi bekleniyor. Detaylar dünyanın ekonomisinde. Yıl sonu yaklaşırken Amerika Birleşik Devletleri'nde mali uçurum belirsizliği devam ediyor. Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında görüşmelerde henüz tatmin edici bir sonuç yok. Mali uçuruma doğru Amerika'nın gündemi dünyanın ekonomisinde. Dünya ekonomisine ilişkin sıcak detayları bu akşam Gamze Koca ve İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Müdür Yardımcısı Şant Manukyan birlikte değerlendirecek.
Dünyanın ekonomisi hafta içi her gün Türkiye saatiyle on yedi otuzda T R T Türk'te.